Silivri dur. Bu fırsatı sakın kaçırma. Bu haber tam senin için. Şu an izlediğin bu videoya özel dükkanımızda muazzam bir kampanya başlattık. Canın efsane bir waffle ya da bol malzemeli bir kumpir mi çekti? Hemen 0543 159 43 43 WhatsApp sipariş hattımızdan siparişini ver. Siparişinin yanına dükkanımızda dilediğin zaman kullanabileceğin tam 400 lira değerinde Lavazza kahve kuponu ekleyip gönderiyoruz. Yani hem lezzete doyuyorsun hem de bir sonraki kahve keyfini bizden garantiliyorsun. Yapman gereken çok basit. Hemen 0543 159 43 43 WhatsApp sipariş hattımız üzerinden sadece Yummy yazarak siparişini oluştur. Elini çabuk tut. Bu özel kuponlar sınırlı sayıda. Paketini hazırlarken içine sadece lezzeti değil, bir sonraki buluşmamızın biletini de koyuyoruz. Lavazza'nın o eşsiz kokusunda dükkanımızda buluşmak üzere.